Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü videoda e, ters Z dönüşümü birlikte işleyeceğiz. Şimdi ters Z dönüşümün formülü bu integral, kapalı integralle bulunabilir ve bu şekilde gösterebiliriz. Z üzeri eksi bir şeklinde gösterebiliriz ya da bu şekilde gösterebiliriz. Ee, tabii ki bu formül kullanmak çok karmaşık bir formül. O yüzden biz bu formül kullanmıyoruz. Biz e, bizim elimizdeki e, Z dönüşümü basit bir şekilde yazmaya çalışırsak e, önceki videodaki gösterdiğim tabloda benzer bir e, Z dönüşümü görürsek o tablo kullanarak onun karşılığı gelen e, dizi yazabiliriz. Şimdi bunu basitlaştırmak için buradaki x z basitlaştırıp x n'ye çevirmek için bazı yöntemler vardır. Bugün ben size kısmi kesirlerle açılımı integral, e, yöntemi göstereceğim. Eğer bizim elimizdeki x z ya da bu şekilde p z bölü q z e, basit bir şekilde ayrı ayrı bir daha basit bir e, z dönüşümlerle gösterebilirsem, yani buradaki her z dönüşümü bu şekilde a k bölü bir eksi d k z üzeri eksi bir şeklinde gösterebilirsem, her bir tane tabloya bakarak x bir n, x iki n ve kaç tane varsa büyük n'e kadar kaç tane varsa onlar tablo kullanarak tersini hemen gösterebilirim. Şimdi buradaki e, P Z'nin e, derecesi M olduğunu bilmemiz gerekiyor ve Q Z'nin e, derecesi N. Şimdi buradaki derece bu buradaki derece bizim için önemli çünkü ona göre e, işlem yapabiliriz. Şimdi e, üç tane farklı bir işlem karşımıza gelebilir. Eğer Q'nun paydaki e, derece payın derecesinden daha küçükse ve bizim kutuplarımız hepsi birinci dereceden bir kutuplarsa e, yöntem farklı. E, M N'den büyük ya da eşitse ve kutupların birinci derecedense farklı bir işlem yapabiliriz. Ve M N'den büyükse ve aynı anda kutupların bazıları birinci dereceden bazıları katlı e, kutuplarsa o zaman işlemimiz farklı. Açıkçası bu yöntem biraz daha karmaşık. Bu videoda ben bunu göstermeyeceğim. Sadece ilk ikisi göstereceğim. O zaman birinci yöntemle eğer m'in derecesi n derecesinden küçükse bütün kutuplarımız basit bir kutuplar. Yani birinci dereceden kutuplarsa o zaman bu yöntem takip edeceğiz. Bu yöntem takip edeceğiz. Yani bir örnekte bunu bakmaya çalışalım. Burada mesela bir örnekte diyelim ki böyle bize bir sinyal verildi ya da dizi verildi. Ee, onun dönüşümü, Z dönüşümü budur dedi. Ve bizden X N bulmamızı istiyor. Ee, tabii ki bunu çok önemli. Bu bizim için R O C bize vermesi gerekiyor. R O C vermezse biz tablodan dönüş e, vermemiz için e, imkansız diyebilirim. Çünkü e, önceki videoda söylediğim gibi e, R O C bize hangi dizi seçeceğiz, o bize yardımcı olacak. O yüzden bu bizim için çok önemli. Birazdan göreceğiz. Şimdi bunda e, nasıl çözebiliriz? Önce buradaki iki tane e, kutuplarımız var e, ya da köklerimiz var. Bunu açmaya çalışalım. Yani bu şekilde yazmaya çalışalım. A bir bölü bir eksi bir bölü dört z üzeri eksi bir artı A iki bir bölü e, bir eksi bir bölü iki z üzeri eksi bir şeklinde yazabiliriz. Sonra bunu isterseniz e, bu şekilde yazalım. Şimdi bunu yazdıktan sonra bu tabii ki hepsi birbirine eşit. O zaman buradaki değer bu buradaki değer birbirine eşit olduğuna göre o zaman buradaki pay değeri ve buradaki bire eşit olması gerekiyor. O zaman buradaki z bağlı olmayan değerler onların değeri bir olacak ve z bağlı olan değerler buradaki z olmadığı için buradaki z bağlı olan değerler sıfır olacak. O zaman bu iki denklem şeklinde yazarsak buradaki A bir çünkü çarpı bir burada ve A iki çarpı bir burada. Onların değerleri bir ve buradaki eksi bir bölü iki A bir ve eksi bir bölü dört A iki burada z olmadığı için sıfır olduğunu yazabiliriz. Ve bu iki denklem çözerek A bir eksi bir olduğunu görebiliriz ve A iki eşittir iki göreceğiz. Şimdi o zaman burada yazarsak nasıl görebiliriz? Bu şekilde bir x z görebiliriz. Şimdi bu Z dönüşümü ve bu bize Z dönüşümü tabloda var. Tabloda var ama e, tabloda bu bunun karşıya gelen ya da bunun karşıya gelen bir iki tane dizi vardır. Hangisi de yazacağım? Bunu yazmak için buradaki e, R O C kullanacağım. Buradaki Z bir bölü ikiden büyük olduğunu söylüyor. Şimdi burada düşünelim birlikte. Buradaki eksi bir dışarıya alabiliriz. bir bölü bir eksi bir bölü dört z üzeri eksi bir tablodan e, eğer z bir bölü dörtten büyükse farklı bir şey yazarız. Z bir bölü dörtten küçükse farklı bir şey yazacağız. Burada da aynı mantıkla z bir bölü ikiden büyükse farklı bir dizi yazacağız. Z bir bölü ikiden küçükse farklı bir dizi yazacağız. Ama biz toplama e, özel e, doğrusallık özellikten biliyoruz ki buradaki R O C ve buradaki R O C e, buradaki toplam olduğu için onların kesiştiği e, R O C'unu alacağız. O zaman bu kesiştikten sonra kalan R O C budur. Z bir bölü ikiden büyük. O zaman hangisini alsam Z bir bölü dörtten büyük mü küçük mü alsam ve Z bir bölü ikiden büyük mü küçük mü alsam bu R O C elde etmek için eğer onu düşünürsen Z bir bölü ikiden büyükse ve Z bir bölü dörtten büyükse alsam, bu ikisini alsam ve onların kesiştiği nokta Z bir bölü ikiden büyük oluyor. O zaman buradaki değer, buradaki R O C Z bir bölü dörtten büyük ve burada Z bir bölü ikiden büyük. O zaman ona göre buradaki dizi yazabilirim. Birinci dizi, tabloya bakarsınız, birinci dizi alabilirim ve burada aynı mantıkla birinci dizi alabilirim. Ve bu şekilde benim cevabım elde etmiş olurum. Ee, şimdi ihtiyacımız olan şey e, R O C üzerinde e, sıfırlar, kutuplar yazmak. Buradan yazması zor olduğu için direkt ben burada A bir ve A iki değerleri burada koyarsam burada koyabilirim ve z üzeri eksi birden kurtulmaya çalışıyorum. O yüzden burası z üzeri iki bölü z üzeri iki ile çarparak bunu basitlaştırmaya e, çalıştım. Bunu bu şekilde e, basitlaştırdım. Burada gördüğünüz gibi burada iki tane sıfırım var ve iki tane kutbum var. sıfır, sıfır da bir sıfırlarım var. Burada bir bölü dört ve bir bölü iki de bir, iki tane kutuplarım var. Şimdi benim rokum çok rahat bir şekilde çizebilirim. Zaten biliyorum buradaki benim Z rokum burada Z bir bölü ikiden büyük. Çünkü kesişti nokta almam gerekiyor. Burada bu şekilde bir bölü ikiden büyük olarak çizgilerimi buraya koydum. Ve sıfırda iki tane sıfırım var. bir bölü dört ve bir bölü ikide kutbum var. X şeklinde gösterebilirim. Bu benim rok e, çizimim. Burada göstermiş olduk. E, isterseniz bir örnek daha e, çizmeye çalışalım. Bakarsınız burada aynı örnek. Örnek hiç değiştirmedim. Sadece ne değiştirdim? Rok değeri. Z bir bölü dörtten büyük ve bir bölü ikiden küçük. Ve örnek aynı. O zaman burada fazla uzatmadan buradaki işlem aynı şekilde çizebiliriz. Ben direkt cevap burada yazdım. E, direkt cevap yazdım. Sadece burada bakarsan ben burada Z bir bölü dörtten büyük. Z bir bölü dörtten büyük olduğu için zaten burada direkt verildi. O zaman tabloda bunu takip ederek dizi yazabilirim. Direkt böyle yazdım. Burada Z bir bölü ikiden küçük. O zaman bunu ona karşıya gelen dizi yazacağım. Ona karşıya gelen dizi eksi bir bölü iki üzeri n, u eksi n eksi bir. U burada iki var. iki de yazdım. Gördüğünüz gibi buradaki cevap biraz farklı çıktı. Ama mantığı aynı. Buradaki zaten cevap e, x, z olarak aynı ve buradaki sıfırlar ve kutuplar aynı olduğu için koyabiliriz. Buradaki rok gördüğünüz gibi z bir bölü dörtten bir bölü ikiye kadar. O zaman bizim yansıtma bölgemiz tam bu aralıklarda e, kalıyor. Bu şekilde e, çizmiş oluruz.
Şimdi diğer senaryoda eğer m n'den büyük ya da eşitse ve bizim kutuplarımız hepsi basit kutuplar ya da birinci dereceden kutuplar, o zaman bu şekilde e, yazmamız gerekiyor. Önce bir bölme işler yaparız. Çünkü m n'den büyük olduğu için bölme işler yaparız. Bu terim elde etmiş olacağız. Sonra kalan e, terimler bu şekilde e, yazıyoruz. Bunu da aynı mantıkla hızlıca bir e, örnekle çözmeye, göstermeye çalışayım. Burada gördüğünüz gibi bize x, z bu formül şeklinde verildi ve z birden büyük olduğunu söylüyor. Şimdi burada bunu hemen onun köklerini bulmaya çalışalım. Burada bir artı z üzeri eksi bir karesi ve burada bir eksi bir bölü iki z üzeri eksi bir ve bir eksi z üzeri eksi bir şeklinde çıktı. Burada önce ne yapmamız gerekiyor? Yani ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bakarsınız önce m ve n değerleri tespit etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradaki m ve n ikisi de ikinci dereceden. O zaman burada bu senaryoya tabii olduğu için bu formatta yazmamız gerekiyor. O zaman buradaki m eksi n sıfır olduğu için o zaman r sıfır. O zaman buradaki terimden kaç tane var? Bir tane terim var. O da b sıfır z üzeri sıfır. O zaman b sıfır değerimiz. O zaman bu genel formül bu şekilde basitleşecek. B sıfır olacak. Artı buradaki k birden n'e kadar n iki olduğu için o zaman burada da bir iki tane terimimiz var. A bir ve A iki. Bu bizim genel formülümüz. Şimdi B sıfır bulmak için bir bölme işler yapmamız gerekiyor. Burada yapabiliriz. Daha rahat olur. Buradaki bir bölme işler yaparak buradaki işlem yaptıktan sonra B sıfır iki olduğunu bulacağız ve kalan bölmenin kalanı eksi bir artı beş üzeri beş z üzeri eksi bir bulmuş olacağız. Şimdi bu kısım bu kısmı eşit olduğu için önce örnek önceki örnekte yaptığımız gibi yine de bunu basitlaştırmaya çalışacağız. Buradaki A bir, A iki e, şeklinde yazdık. Şimdi bunu toplayalım. Bunu topladıktan sonra buradaki değer ve buradaki değer birbirine eşit olduğu için karşıdaki gelen değerler yaparız. Buradaki z'ye ait olmayan, z'ye bağlı olmayan değerler eksi bire eşit.
Ve z'ye bağlı olan değerler beşe eşit olduğunu görebiliriz. Bunu da bu şekilde iki denklem şeklinde yazarsak A bir eksi dokuz ve A iki sekiz olduğunu görebiliriz. O zaman direkt buraya yazabiliriz. Yazdıktan sonra hemen buradaki değer tersini alabiliriz. iki, iki zaten tabloda delta n ve iki delta n şeklinde yazabiliriz. Buradaki eksi dokuz, eksi dokuz burada dışarıya alırız. Ve burada, burada gördüğünüz gibi şimdi yine de karar vermemek için bu bir bölü ikiden küçük mü büyük mü? Ve bu birden büyük mü küçük mü? Bunu nasıl ve karar verebiliriz? Buradaki R O C bakarak. Buradaki bu ikisinin kesiştiği değer birden büyük olduğu için o zaman bunu anlaşılır. Buradaki z bir bölü ikiden büyük, buradaki z birden büyük, kesiştiği nokta bir bölü ikiden büyük olduğunu anlaşılır. O zaman direkt buradaki değer eksi dokuz bir bölü iki üzeri n O n ve burası z birden büyük olduğu için direkt buradaki A iki sekiz, o zaman sekiz U N şeklinde çizebiliriz. Burada son bir örnek birlikte çözelim. Diyelim ki böyle bir sinyal verildi. X z eşittir bir bölü z eksi bir bölü dört. Bizim rokumuz ya da yansıtma bölgemiz z bir bölü dörtten büyük bize söyledi. Şimdi bunu açıkçası iki farklı şekilde çözebiliriz. Şimdiki gösterdiğimiz yöntemle çözmeye çalışalım. Önce bu şekilde yazalım. Alıştığımız formatta yazmaya çalıştım. Ee, şimdi bunu bakarsınız bu zaten M ve N birbirine eşit birinci dereceden. O zaman bölme işler yapmaya çalışalım. Bu formatta yine de B sıfır artı burada bir tane terimimiz var. Çünkü N bir, K birden bire kadar bir tane vardı. Şimdi bölme işler yaparsak B sıfır eksi dört olduğunu görebiliriz ve kalan değer dört olacak. Burada zaten kalan değer direkt A bire eşit. Basit bir şekilde bunu çevirebiliriz. Burada zaten bir bölü dörtten büyük olduğu söyledi. Tek burada bir kutbumuz var. O zaman hemen burası eksi dört delta n'e eşit. Ve burası dört. Burası bir bölü dört üzeri n U N. Bu şekilde çözebiliriz. Ya da ya da Ee, buna bakarak bir formül, formül ya da bir özelliği bakabiliriz. Şimdi bunu bu şekilde düşünürsek burası ne var? Burası tabloda bir bölü dört üzeri n U n. Peki buradaki üzeri, z üzeri eksi bir ne gösteriyor? Burası öteleme olduğunu gösteriyor. O zaman ben buradaki öteleme özelliği kullanarak hemen burada ne kadar öteleme var? Eksi bir. O zaman yine de çıkan cevap, buradan çıkan cevap bir bölü dört üzeri n U n eksi bir ile öteleyeceğim. O zaman bir bölü dört n üzeri n eksi bir U n eksi bir bizim cevabımız. Tabii ki siz cevap farklı e, görünüyor olabilir. Ama bu iki cevap hemen e, tamamen aynı. E, çizersiniz aynı olduğunu gö- e, göreceksiniz. Onun değerleri e, birden sonsuza kadar gittiğini göreceksiniz. E, bunu çizerek e, görebilirsiniz. Onun grafiğini görebilirsiniz. Şimdi burada fazla e, basitleştirerek göstermeye e, fazla zaman harcamak istemiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadardır dersimiz. Teşekkürler.